Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, artık işin şakası bitti. İşin ciddiyetini sonuna kadar fark etmemiz gereken zamanların içerisine geldik. Sınava kaldı tam tamına kırk gün. Şimdi bu kırk günü nasıl değerlendireceğimizi, neler yapacağımızı bir kere birlikte bir konuşacağız ama birazcık birazcık çalışma temposu düşenlere birazcık fırça atacağım. Birazcık hayatın gerçekleriyle yüzleşmenizi sağlamaya çalışacağım gücüm yettiğince. Şimdi sınava kırk gün var. Bir de yaşayacağımız bir ömrümüz var. Allah uzun ömür versin herkese. Siz şimdi kaç yaşındasınız? on sekiz diyelim ortalama. Şimdi altmış sekiz yaşına kadar da yaşayacağımızı düşünelim. altmış sekizden on sekizi çıkaralım, hadi bir matematik yapalım. elli yıl. Şimdi bizim bir önümüzde yaşayacağımız elli tane yıl var. Sen diyorsun ya, hocam bütün stresler beni buluyor. Hocam her zorluk benim üstüme geliyor. Hocam beni bunaltıyorlar, evdekiler beni darlıyor. Bir sürü sıkıntım var değil mi senin? Peki bu elli yıl yaşayacağın sıkıntılar ne olacak? Ne olacak bu elli yıl yaşayacağın sıkıntılar? Bu elli yılı nasıl yaşayacağın nereye bağlı? İşte şimdiki sınava olan kırk güne bağlı. İşte kırk gün mü elli yıl mı bunun kararını vereceksin. İşte bu kırk gün boyunca yaşayacağın sıkıntı elli yıl boyunca nasıl yaşayacağını belirleyecek. Bu elli yılı doktor olarak mı yaşayacaksın? İşte hakim, savcı olarak mı yaşayacaksın? Öğretmen olarak mı yaşayacaksın? Yoksa hep böyle geçim sıkıntısı çeken, sevmediği mesleği yapan birisi olarak mı yaşayacaksın? Bunun kararını verme zamanı. Hocam benim motivasyonum düştü. Hocam ben doğru düzgün çalışamıyorum. Ya bundan iyi bir motivasyon şekli var mı? Var mı ya? Ya sen elli yıl boyunca yaşayacağın sıkıntıları şu andaki sıkıntılarla bir, bir değerlendir bakalım. elli yıl boyunca çocuğun olduğunda işte ben o çocuğuma ayakkabıyı nasıl alacağım diye düşünmek mi istiyorsun? Veya işte herkes sevdiği mesleği yaparken, birileri bir şeyler yaparken sen onlara imrenerek mi bakmak istiyorsun? Elinizde telefonla gezip duruyorsunuz. Adamlar oturduğu yerlerden para kazanıyorlar. Bir paylaşım yapıyor. Beğen babam beğen. Beğen babam beğen. Ya o adamın ayakkabısını beğeniyorsun. Vay ne güzel ayakkabısı varmış ya diyorsun. Ya sen o ayakkabıyı alabilecek misin bu elli yılın içerisinde? Veya sen o arabaya binebilecek misin? İşte arkadaşlar tam olarak motivasyon dediğimiz bu. Bir insan neden çalışır, neden çalışmaz? İşte devreye tamamen bu görüyor. Sen nasıl yaşayacaksın ya? O elli yılı bir hayal et ya. İşte sen hep şu anda her şeyin üstüne geldiğini düşünüyorsun. Asıl zorluk üniversite bittiği zaman başlayacak. Asıl zorluk iş bulma sıkıntısı çektiğin zaman başlayacak. Asıl zorluk işte sana asgari ücret veren adam senin hayatını satın almış gibi sana davranmaya başladığı zaman başlayacak.
Sen bir insanın böyle tam kölesi olmuyorsun belki ama bir insana bağımlı olarak yaşamaya başladığın zaman asıl sıkıntılar başlayacak. Bir onları düşün bakalım. Bir onları düşün. İşte sana o iş veren adam son model arabalarla gezerken sana yeri süpür dediği zaman, sen yeri sil dediği zaman sıkıntılar başlayacak. Öyle her şey böyle göründüğü gibi dört dörtlük değil. Öyle gidiyorsunuz bazı yerlerde çalışanları falan görüyorsunuz. Grand tuvalet, böyle çok güzeller, makyajları yapılmış, çok güzel görünüyor değil mi? Ama sen onların bir de sabah ne yaşadıklarını düşün. Akşam siz kimse yokken yaşadıklarını düşün. İşte oradaki çektikleri acıları düşün. İşte tam olarak düşünmeniz gereken şey bu. Şimdi oradan birisi çıkacak ki hocam üniversite mezunu olanlar illaki işte iş buluyor mu? Güzel yerlere geliyor mu? Sen bu videoyu izliyorsan, eğer şimdiye kadar emek verdiysen senin okumaktan başka çaren yok demektir. Senin okumaktan başka çaren yoksa en iyisi olmak için mücadele etmek zorundasın. Ben gidip de size dandirik dundirik bölümler falan da okuyun demiyorum ha. Hiç böyle bir mezun olduğunuzda bir işe yaramayacak bir diplomanız olacaksa da okumayın. Okumayı verin. İşte o zaman ne diyoruz biz? Kazandığın meslekte önce üniversiteyi kazanacaksın. Kazandığın meslekte de en iyisi olacaksın. Mücadele her zaman devam edecek. Bakın ben hep bir mücadelenin içerisindeyim. Örnek alın beni. Her zaman işimin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Her zaman elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sen de bunları yapabileceksen işte o Instagram'a baktığın zaman güzel hikayeler yaratan insanlar var ya, işte sen de onlardan biri olacaksın. Sen de imrenilen insanlardan bir tanesi olacaksın. Yoksa Yoksa arkadaşlar sevdiğiniz işi yapmadığınızda, maddi imkanlara ulaşmadığınızda her zaman Instagram'da birilerine böyle ağzınızın suları akarak izleyen insan olarak kalmaya devam edeceksiniz. Ülkenin şartları gerçekten çok kötü. Ülkede işsizlik sıkıntısı gerçekten var. Ülkede maddi geçim sıkıntıları her şeyden fazla var. Ben de zor zoruna okuyan bir insanım arkadaşlar. Benim ailem böyle zengin, böyle gül, el bebek gül bebek büyümüş bir insan da değilim. Ne yaptık ama? Hep mücadele verdik. Bir hayal koyduk. Hatta o hayale ulaştıysak bir hayal daha koyduk. Bir hayal daha koyduk. Bunun için mücadele etmeye devam ettik. İşte senden istediğim şey bu. Senden istediğim şey sadece bugün otur birazcık düşün ya. Ya ben nereye doğru gidiyorum? Veya mezuna bırakmayı düşünenler var. Ya bu stresi, bu sıkıntıyı bir yıl daha çekecek misiniz ya? Ya dedik ki kırk günüm var şurada, kırk gün. Ya bu kırk gün boyunca elinden gelenin en iyisini yaptığımda ben bu elli yılı çok güzel bir şekilde yaşayacaksam niye feda etmiyorum o kırk yılı ya? Arkadaşların kaçmıyor, sevgilin kaçmıyor, erkek arkadaşın kaçmıyor, hiçbiri kaçmıyor, merak etme. Sosyal medya kaçmıyor, hepsi yerinde duracak. Sen kırk gün sonra sınavdan çıktığında Başın dik bir şekilde sınavdan çıktıysan işte o zaman dünyanın en mutlu insanı sen olacaksın. Ama kırk gün sonra pişmanlıklar yaşayacaksan, ya keşke şunu yapsaydım, ulan keşke şunu yapsaydım diye pişmanlıklar yaşayacaksan o zaman biz ayvayı yedik. O zaman bizim verdiğimiz bu mücadelenin hepsi boşa. Senin on aydır, belki de yirmi iki aydır mezunsan verdiğin mücadelenin hepsi boşa demek ki. O zaman şimdiye kadar iyi veya kötü bir çalışmalar yaptıysan artık bu çalışmaları toparlama zamanı. Denemeler çözme zamanı, eksiklerin üstüne gitme zamanı. Şimdi onları da konuşacağız. Ama bugünden sonra, bak bugünden sonra, bugünle beraber, bugünden sonra bile değil. kırk gün kaldı, bak bir matematiğini yapalım. Hocam ben günde üç saat ders çalışsam yetişir mi? kırk ile üçü çarp bakalım ne oluyor? yüz yirmi saatim var. yüz yirmi saat neye yeter? Hiçbir şeye yetmez belki. Belki de çok şeye yeter şimdiye kadar bir şeyler yaptıysan. O zaman şimdiye kadar eksik bir şeyler yaptığını düşünüyorsan bu üç ile çarpmayacaksın bu kırkı. Bu kırkı gidip sekiz ile çarpacaksın. Bunu üç yüz yirmi saate çıkaracaksın. Veya kırkı gerekiyorsa on ile çarpıp dört yüz saat çalışmaya çıkaracaksın. Hocam biz de insanız. Bizim de işte bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hayır. Artık bu kırk günün içerisinde hiçbir şey yapmana gerek yok ders çalışmaktan başka. Konsantre olman gereken bir sınavın var. Konsantre olman gereken bir elli yıllık hayatın, hayatın var. Oraya konsantre olacaksın. Sana dışarıdan baskılar gelecek. Annen bir şey söyleyecek, baban bir şey söyleyecek, herkes bir şey söyleyecek. Senin konsantrasyonu bozmaya çalışacaklar. Ama sen diyeceksin aslında konsantrasyonu bozmaya çalışmayacaklar. Destek olmaya çalışacaklar ama sen dağılmaya hazırsın. Sen bırakmaya hazırsın. Sen bahane bulmaya hazırsın. Eğer bahane bulacaksan mezuna kalırsın. İşte işsizler ordusuna katılırsın. En iyisi olmak ya. En iyisi olmak sadece üniversiteyi kazanmak değil ki bizim amacımız ya. Ne dedik? Üniversiteyi kazanacağız. Kazandığın hangi bölüm olursa olsun. O bölümden bak şunu da söyleyeyim yani. Hani işsizler ordusu var falan diyoruz ya. Her işte güzel paralar kazanan insanlar var ha. Her işte var arkadaşlar. Ama o işte güzel paralar kazanan insanlar, mutlu olan insanlar işlerinin iyi olanları. İşte işinde iyi değil adam kazanmış üniversiteyi. dört yıl boyunca beş yıl boyunca lay lay lom yapmış. Mezun olduğunda işiyle ilgili ne yapacağını bile bilmiyor. Acaba nereye başvursam nasıl iş yaparım diye düşün, böyle boşlukta yaşamış. Ondan sonra diyor ki ya ben işsizim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Üniversite mezunları kesin iş bulur diye bir dünya yok. Üniversitede de çalışmaya devam edeceksin. Ama işte dediğim gibi sen bu videoyu izliyorsan, üniversite sınavını kendine dert edindiysen, okumaktan başka çarem yok meselesini kendine dert edindiysen bu kırk gün güzelce çalışacaksın. Motivasyonunu çıkarabildiğin kadar üst seviyeye çıkarıp eksiklerin neyse, burası çok önemli bak. Eksiklerin neyse bunların üstüne gideceksin. Hocam bu eksiklerim ne? Ee, işte o zaman soruyu ben sana soruyorum.
T Y T denemesi yaptın. Neyi yapamıyorsun söyle bana? İşte hocam problemler yapamıyorum. O zaman problem çalışacaksın kardeşim. Hocam ben hala dil bilgisi yapamadım. Türkçem benim yirmi beşin üstü. Ya kardeşim yedi tane dil bilgisi çıkmıyor mu? Çıkıyor. Çalışacaksın. Hocam netlerim, T Y T netlerim benim altmışa takıldı. E sosyal çözmüyorsun. Sana sosyal çöz, sosyal çöz, sosyal çöz, sosyal denemesi çöz diye söyleye söyleye dilimde tüy bitti. O zaman netlerini senin sosyal yükseltecekse sosyale çalışacaksın. Bundan sonra kritik çalışmalar başlıyor. Eksiklerini giderme çalışması başlıyor. Denemeyi yaptıktan sonra bakacaksın. Ben mutlak değer yapamıyorum kardeşim. O zaman mutlak değer için en doğru çalışma ne? Konuyu biliyorum. Konuyu biliyorsan o zaman alacaksın bir soru bankasından mutlak değerin kaliteli sorularını çözeceksin. Gidip de bu saatten sonra böyle tırt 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 sorularla vakit geçirmek yok. Biliyorsan konuyu gideceksin. Hep boş bıraktığın son sayfalardaki zor sorular var ya. Gideceksin onları çözeceksin kardeşim. İşte geldik hocam A Y T matematikte benim işte limit türev integral kaldı, yetişir mi? Ya niye yetişmeyecek ya? Limit türev integral dediğini adam gibi çalışan, bak adam gibi çalışan birisi iki haftada bitirir. Hocam nasıl biter? Ya sen yeter ki bir iste. Sen o dersin başına bir otur. Sen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Videolarını dinle, aç soru bankasından çöz. Bir şey daha söyleyeyim size. Şimdi bir soru bankasını bitiremeyen arkadaşlarımız var. Ya bir soru bankasında bin beş yüz tane soru var ya. bin beş yüz tane soruyu günlük iki yüz üç yüz tane soru çözen adamlar kaç günde bitiyor? Günlük iki yüz soru çözdüğünü düşün. Kaç günde bitiyor? Matematiğin var değil mi? Bir haftada bitiyor. Bir soru bankası dediğiniz şey bir haftalık bir olayı var. Sen yeter ki bir şeyleri hayatında değiştirmek iste. Sen yeter ki bazı konuları öğrenmek iste. Bu saatten sonra hocam yetişir mi? Hocam şu olur mu? Hocam bu olur mu sorularına takıldıysan, kafanın içerisinde eğer bu sorular dönüyorsa ayvayı yedin. Oturacaksın, diyeceksin ki programını yapacaksın. Benim ikinci dereceden denklemlerim eksik, eşitsizliklerim eksik, trigonometrim, limit, türev, integralim eksik. kırk günüm var kardeşim benim. O zaman ikinci dereceden denklemler, ben seni üç günde bitireceğim diyeceksin. Şu güne kadar bitireceğim. Ondan sonra eşitsizlik, ben seni iki günde bitireceğim kardeşim diyeceksin. Videolarını izleyeceksin, alacaksın soru bankasını, çat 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 çözeceksin ya. İşte çalışma dediğim böyle bir şey. Çalışma dediğin programlayıp geç geciktirmeden güzel bir şekilde yapma. İşte geldim trigonometri. Hocam trigonometriden yirmi dört tane videonuz var. Nasıl bitireceğim ben bunu? Ben üç günde bitiririm. dört, hadi dört, hadi beş günde bitir ya. Hadi beş günde bitir. Trigonometriyi beş günde bitir. iki günde soru bankasından soru çöz. Bu arada ya işte burada önemli olan şey tamamen programlama, tamamen planlama. Bunu yaptığında her şey yerli yerine, her şey yerli yerine oturacak. Şimdi pes etme zamanı değil, bak beni dinle. Şimdi pes etme zamanı değil. Şimdi bir savaş veriyorsun sen. Bu savaşın en çetin zamanı.
Bu savaşın en onurlu zamanı. Bu zamanlar içerisinde netlerin artışa geçtiği, maksimum seviyeye ulaştığı zamanlar olacak. İşte eksiklerin olabilir. Şimdiye kadar sıkıntılar çekmiş olabilirsin. Ama bundan sonra elinden gelenin en iyisini yaptığında bir şeyler değişecektir. Mükemmel olabilir mi? Belki olur. Olmayabilir mi? Belki de olmaz. Ama bunu denemeden bilemezsin. Bunu deneyeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ben kırk gün, kırk gün çok mücadele ettim ya. Çok mücadele ettim ya. Bu elli yılımı değiştirmek için elimden geleni yaptım diyeceksin. Ve etraflarındakiler de sizin yaptığınız emekleri görecekler, diyecekler ki ya bu adam gerçekten mücadele etti. Bu kızım benim gerçekten mücadele etti. Ha, ben onun mücadelesiyle gurur duyuyorum diyecekler. He, hiçbir şey demediler mi? Bazılarının ailesi işte daha boşlamış durumda. İşte çalışmaması için de şey yapanlar var. O zaman da sen diyeceksin ki ben elimden gelenin en iyisini yaptım ya. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Bu kadar oldu. İşte bunu söyleyebilmek insan için önemli. İşte arkadaşlar önemli olan karar verip programlı olup programlı bir şekilde ders çalışmanızı götürmek. Bundan sonra yapacağınız şeyler neler? Söylüyorum. İşte T Y T adına eksiğin ne varsa üstüne git. Bak, son güne kadar ders çalışacaksın. Son güne kadar konu çalışılır. Konu çalışması şu zamanda biter falan diyorlar ya. Öyle bir dünya yok. Son güne kadar çalışabilirsin. Özellikle sosyal denemesi, özellikle fen branş denemesi. Türkçe'de dil bilgin sıkıntıysa dil bilgi. Matematikte işte turlama tekniğini yaparak daha fazla soru çözebilir duruma getirme. A Y T matematik kolay arkadaşlar. Korkmayın şu A Y T matematikten ya. Konu bak, A Y T matematiğin en baba konuları şunlar. Bunlar böyle bir hafta falan da bitirilebilecek konular. İşte bu konulara güzelce konsantre olduğunuzda her şey yerli yerine cuk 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 oturacak. Ama işte fedakarlık yapman lazım. Hep diyorsun ya ailem benim için ne kadar fedakarlık yaptı. Sen kendin için ne kadar fedakarlık yapacaksın? Bu kırk gün boyunca bunu göreceğiz. Kendin için kendinden ne kadar fedakarlık yaparsan, arkadaşlarından ne kadar fedakarlık yaparsan, sosyal medyadan ne kadar fedakarlık yaparsan o elli yıl o kadar güzel olacak. Ya düşünsene, düşünsene ya. Çıktın kırk gün sonra sınavdan, ya istediğim üniversiteyi kazanabiliyorum. İstediğim bölümü kazanabiliyorum. Mutluluğunu düşünebiliyor musun? Yepyeni hayatlar çıkacak karşına. ODTÜ'nün bahçesinde, Hacettepe'nin bahçesinde veya Erzurum Atatürk Üniversitesi'ni istiyorsan Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin kampüsünde yeni arkadaşlarınla oturuyorsun. Yeni muhabbetler yapıyorsun. Hayatın için bir planlar yapıyorsun. Ya bunun mutluluğu, bunun mutluluğu böyle hiçbir şeyde yok.
Bak güzel çalış. Şu kalan günlerini ne olur ne olur ne olur çok iyi değerlendir. Ben sana güveniyorum. Bu sadece seni bir dürtmek için, sadece böyle biraz gerçeklerle yüz yüze gelmen için bir şeydi. Biz sınava kadar elimizden geldiğince sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Soru serileri, tekrar serileri hepsini yapacağız. Ama asıl işin kendinde olduğunu unutma. Selim Hoca sana çok video çektiğinde sen çok yer kazanmayacaksın. Ben bazı şeyleri hatırlatacağım sana. Önemli olan çalışmanın kendi çalışman olduğunu sakın ola unutma ve basmaya devam et. Bak ne dedik? Var bir hayalimiz dedik. Ben var bir hayalim diye üç sene dört sene önce bu yola çıktığımda yolun sonunu hiç göremiyordum arkadaşlar. Ama şimdi yolun sonunu görebiliyorum. Çünkü sizlere ulaşabildim. Matematik adına bir şeyleri değiştirebildim. Kendi yaşantımda da bir şeyleri değiştirebildim. Siz de kendi yaşantınızı sadece kendiniz değiştirebileceksiniz. İşte bundan on yıl sonra bir şeylere kızgınlığınız varsa ailenize kızmayacaksınız, biliyor musunuz? İşte bana ailem o zaman öyle yaptı da böyle yaptı da demeyeceksiniz, biliyor musunuz? Ne diyeceksiniz? İşte ben yapmadım. Yapabilirdim ama yapmadım. Kendimi gerçekleştirebilirdim ama gerçekleştiremedim diyeceksiniz. İşte ya herkesin bir potansiyeli var arkadaşlar. Ya sen potansiyelini gerçekleştirmeye çalışacaksın ya. Bu potansiyelinin maksimum seviyesine çıktığında o dünyadaki örnek gösterdiğin insanlardan bir tanesi olacaksın. Belki o kadar büyük bir hikaye yazamayacaksın ama kendi hikayeni yazacaksın. İşte hepimizin amacı bu. Ben kendi hikayemi yazmaya çalışıyorum. Sen kendi hikayeni yazmaya çalışıyorsun. O kendi hikayesini yazmaya çalışıyor. Herkes kendi hikayesinde mutlu olduğunda dünya güzelleşecek işte. Bizim amacımız zaten bu arkadaşlar. Herkes mutlu olmalı. Herkes istediği işi yaparsa mutlu olur. Bunun yolu da bu kırk günü feda etmekten geçiyor. Ben sana güveniyorum. Gerçekten güveniyorum. Bak samimiyetle söylüyorum. Sen elinden gelenin en iyisini yap. Ondan sonra beraber üzülürüz kötü olduysa. Mutlu olduysa da beraber seviniriz. Var bir hayalimiz diyoruz. O hayal için mücadele etmeye, mücadele etmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Selim hocanız her zaman yanınızda efendim. Güzel çalışın ne olur. Yalvarırım size, güzel çalışın. Çünkü benim size ihtiyacım var. Dünyanın size ihtiyacı var. Türkiye'nin size ihtiyacı var. En önemlisi de sizin size ihtiyacı var. Görüşürüz, bay bay.